Durun daha başlatma.
Tamam dursun amcamdan.
Dümbek çalın, biz öleceğiz.
Dümbek yok ki işte.
Bedriye abla.
Sen gel şimdi benim yanıma, burada
Ses
volüm 3-4 kişi de ses verecek.
Dümbek nerede?
Okumağa uğraşıyoruz.
Ha.
Ama herkes oynayacak ona göre.
Erol abi Emre'ye dikkatli çek.
Başlayalım, başlayalım, ayvaya gül açlayalım.
Evet.
İki gözüm Osman dayı, şimdi senden başlayalım.
Bir daha. Aynısı.
Hadi bir diğer, bir diğer.
Bahçelerde olur bakla, güvercinler atar takla. İki gözüm Osman dayı, kesin elin dibini yakla.
Alkış.
Şunu da alın.
Aa. Dur dur dur. Alkış. Ver. Bir daha ver Osman. Yavaş. Heh.
Alayım mı?
Uzat.
Hadi.
Tamam. Teşekkür ederim. Oynama.
Hadi oynayalım.
Aç şimdi çifte telli aç.
Tamam amca.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Hadi bak. Şimdi
İnternet çekmiyor.
Tamam, nereye devam ediyoruz?
Akiflere gidiyoruz.
Hoş geldin.
Evet, alkışlıyoruz, alkışlıyoruz. Ahmet. Hoş. Evet, evet, alkış. Çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Aç Erol bakayım.
Tamam. Ver ver ver.
Yasin. Hadi. Gel. Hadi Yasin.
Aa, sen bana oynamadan mı?
Oo!
Ver.
Hadi oynasın.
Oo! Böyle. Buyurun, hoş geldiniz. Her gününüz böyle olsun.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Az mı gelecek? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Derin uykum
Şimdi nereye?
Yandırma beni.
Şimdi Akiflere gidiyoruz. Sonra sizi o mahalleye geçeriz. Size kaynanaya gideceğiz.
Hocam sonra oradan sonra bize gideriz. Orada da sadıçlar övülür biter.
Ha öyle. Ferkan istemez.
Ha, tamam oraya gideriz.
Oradan en son size gelir. Sonra oradan şey yapacağız.
Şimdi nereye gelelim? Nereye gidiyoruz?
He?
Nereye gidiyoruz şimdi?
Akiflere gidiyoruz şimdi.
Bursalı mısın, Kadifeli gelin çaydan mı geçtin? Yanakların al al olmuş, konyak mı içtin? Ah, konyak mı içtin? İçtiğimiz konyak, yediğimiz kaymak. Sen kimin yarisin canım?
Canım.
Her yanın oynak. Ah, her yanın oynak. Arabaya sen bin, faytona ben. Anasını sen al, kızını da ben.
Açık. Ne tarafta?
Ah, kızını da ben.
Ne tarafta açık?
Ali'ye gidiyoruz, bakkal Ali'ye.
Aşağıda hocam, çok aşağıda onlar ya.
Çok mu aşağıda?
Bakkal.
Çok aşağıda.
Neydi ya? Kim?
Akçılar çok aşağıdaymış ya.
Ferzan burada değil mi?
Bence
Bence bize gidelim hocam.
Ne aşağıda
Tamam. Hadi Ferzan.
Ferzan abi.
Ali'ye gideceğiz dediniz ya.
Kime? Kime?
Yusuf Ali'ye gideceğiz dediniz ya.
Ali kim?
Ya burada ölsek Ali burada.
Bakkal.
Yo, evlerine gidelim.
He tamam.
Öyle kabul etmiyoruz. Kapıya
Öyle olmaz.
Hadi.
vurmamız lazım.
Ferzan'a gidilmeyecek.
Ya oradan da gideriz, oraya Ferzan'a gideriz. Ali'ye gidelim, Ali'den oraya hemen.
Ya Akif çok mu uzak ya buradan?
Fazla uzatmayalım.
He? Akif abi çok mu uzak ya burada köşede?
Aynen Ali gitti.
Ali'ye gittim lan, oraya
Ya
E hadi
gidelim.
oradan bir
gidelim ya.
Hadi çıkmışken
Gelin gelin, üşenmeyin.
daha şeyden geçeriz.
Gel. Üşenmeyin.
Akif abi de sadık yok.
akraba ya.
Tavuklara dalacağız ya.
Ya tamam bak ben buradayım. Yolumuz üstündeyse şey yapalım orada.
Yok yok yok. <laughs>
Ne söyleyeyim? Bilmiyor musun kızlar şarkı?
Sen?
Kız bilmiyor musun?
Ay ne bileyim ben böyle yerde hiç aklıma gelmiyor ne söyleyeceğim.
Mustafa
Baksana şu internetten.
Akif gel buraya.
Evet.
Allah kardeş.
Ne yapacağız?
Bak bakayım. Övme şarkıları yazalım.
Evet, evet.
Övme şarkıları.
Sen beni bilmiyorsun.
Yok ben bilemiyorum.
Ha. Evet.
Amca yürürken var çek.
<laughs>
Yoruluyor amca.
Yo abi yorulmam ben.
Onlar güzel düzenledi ya. Evet.
Ne söylüyor? Bakayım başka şu alttakiler ne ya?
Bak bayağı kalabalıklaştı.
Şekerim var ezilecek, tülbentler süzülecek.
Çal, çal, çal.
Çok bekletme.
Çalacakmış.
Çok bekletme. Ali Sadık çok yerim var gezilecek. Tamam. Çok bekletme diyor ama çıkmayınca söyleniyor bu. Ne uyuyorsun?
Herkes biliyor zaten, onu öyle demiş.
Ne uyuyorsunuz?
Onu ödemişiz bir kere.
Söylediğinizde.
Yeni diyorsun.
Yeşillendi fındık dalları. Yeşillendi fındık dalları.
Zaten hep yeşildi fındık dalları.
Hadi.
Baba Engin!
Eyvah.
Şu kapıya yumruklayın kapıyı.
Aç aç. <laughs> Perdeyi kapat.
Eşi canlı yayın gidecek.
Ya da yiyelim kızım dolarsın.
Önce senden başlayalım diyelim. Ali oradan versin. Ne bulursun?
Ne bulursun?
Hadi çık pencereye çık hadi.
Kim bu?
Pencereye çık.
Açıyorlar kapıyı.
Tamam sen çık gözüküyor ya ben vereceğim ben.
Zor ben şimdi bunu bitirdikten sonra
Çıkmadı, nasıl söyleyeceğim?
Yerine gel gel.
Evet, alkış.
Alkış!
Bir oynamadan para yok.
Eyvah!
Oyna. Hadi gel.
Eyvah!
Sen de oynayalım. Gel.
Buna bir şeyler yap.
Hadi. Dur.
Nereden çalıyor bu?
Erol, müziği aç Erol. Oynamadan yok. Açtın mı?
Kim açıyor? Kim açıyor?
Tamam. Çalma, evet. Hadi. Oynamadan yok dedi.
Hadi.
Hani kim bağlıyor?
Hadi çalsana sen.
Kim bağlanıyor?
Çal çal.
Çalsana.
Çal Erol abi sen.
Ya bu. Tamam.
Oynasın oynasın.
Oh!
Bravo!
Sağ olun.
Hadi gelsene. Hadi geç geç.
Hadi.
Hayda.
Oo, alkış. Tamam. Hadi iyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
Haydi tamam bu kadar.
Çok teşekkür.